Burası da evin buzdolabı. Anne az önce bize buzdolabını gösterdi. Ağladı, içeri gitti. Yani ne diyelim sevgili gönüller. Üç çocuk var. Üçü de hasta. Baba iki ay önce kalp krizi geçirmiş. Ankara'da bugün bir ailemize daha geldik. Burada anne, baba, üç çocuk birlikte yaşıyorlar. Çocukların üçü de hasta. Biri böbrek bezlerinden tedavi görüyor. Diğerinin kalbi delik. Yine en büyükleri yedi yaşında. Üç kız çocuğu. Onun da sıkıntıları var. Tedavi görüyorlar. Baba iki ay önce kalp krizi geçiriyor. Hiçbir gelirleri yok. Buranın kirası dört bin beş yüz lira. iki aylık kira borçları, iki bin lira bakkal borçları, iki bin liraya yakın da elektrik, su, fatura borçları bulunmakta. Hiçbir gelirleri yok. Baba gündelik işler bulursa çalışmaya... Canan, sen bir şey istiyor musun bizden? Ne istiyorsun?
Tablet.
Tablet mi istiyorsun? Sen birinci sınıfa mı gidiyorsun? Tamam Canan, sana bir tablet getirelim. Kardeşlerine de ne getirelim size?
Hı.
Ne istiyorsun? Bebek. Tamam. İkinize de bebek getirelim, tamam mı? Anne bize buzdolabını gösterirken ağladı. Yani